Geleneksel Pazaryeri Panayırı'nın ikinci yılını şu anda gerçekleştiriyoruz. Hemşehrilerimizin katılımı yoğun, güzel bir atmosfer içerisinde gerçekleşiyor. Yağmura rağmen gerçekten güzel bir katılım var. Hemşehrilerimizin teveccühü de güzel, teşekkürleri de güzel. İnşallah kazasız belasız bir panayır haftası geçiririz. 5 gün boyunca sürecek olan panayırımız pazar günü de devam edecek. Pazar gecesi geç vakitte esnaflarımız buradan başka yere gidecekler. Ben buradan sizin aracılığınızla tüm pazar yerli hemşehrilerimi buraya davet etmek istiyorum. Hem baba ocağına gelsinler hem de alışverişlerini yapsınlar. Güzel bir sosyal aktivite olmuş olur. Pazar yerli olup, pazar yerini sevenler, pazar yerli olmayan ama pazar yeri sevdalı olan bütün herkesi buraya davet etmek istiyorum. Bilecik'teki, Bozüyük'teki, Eskişehir'deki, İnegöl'deki, Bursa'daki, İstanbul'daki bütün hemşehrilerimizi panayırımıza davet ediyoruz. Katılımlarınız için, bütün hemşehrilerime katılımları için, destekleri için teşekkür ediyorum.